Yas tutan insana nasıl yaklaşmak lazım?
Dolayısıyla burada yas tutan kişinin etrafında olacaksak eğer bir kere çok sabırlı olacağız.
Evet.
Bir.
İnsanın bir kayıp yaşadıktan sonra yakınlarını, yani hayatta olan yakınlarını kaybedecekmiş kaygısı yaşaması doğal mı?
Başa çıkmaya çalışıyoruz. Bu tekrarlanabilecek tehdit bu. Yaşamımız için bir tehdit. Dolayısıyla korkuyoruz.
Peki hocam, şöyle bir şey mümkün mü? İşte bir kayıp yaşandı insanın hayatında. Ben yas tutmayacağım, hayır ağlamayacağım da yas tutmayı istemiyorum deyip erteleyebilmek gibi bir seçenek var mı insanın hayatında? Ya da erteliyorsa da, böyle bir yol seçiyorsa da bu uzun vadede neye sebep olabilir?
Şimdi bu yapılabilir tabii. Mesela şöyle insanlara hep şöyle söyleniyor. Hele de anne ise ya da işte sorumlulukları olan, çocukları olan ya da çocuğunu kaybetmiş. Farklı koşullarda kaybetmiş insanlar olabilir yakınlarını. Sen çok güçlüsün.
Ay, en sevmediğim laflardan bu.
Şimdi bu değişik bir baskı. O zaman göstermemeliyim yas tuttuğumu, işte acım anlaşılmamalı, güçlü davranmalıyım gibi. Bunlar dolaylı bir ertelemeye yol açıyor. Ya da kişi acıdan kaçabilir Eda. Çünkü ben bununla çok sık karşılaşıyorum.
Hı hı.
Bana ilk sorulan soru şu: bu geçecek mi? O kadar büyük acı duyuyorum ki bunun geçmesini istiyorum diyor insanlar.
Evet.
Ya da acıdan kaçabiliyorlar. Buna erteleme de diyebiliriz. Acıdan kaçmak da diyebiliriz. Hayır, şimdi ağlamayacağım, üzülmeyeceğim ve ben devam edeceğim bu olmamış gibi. Fakat bu fark etmeden kişinin yaşamın içindeki işlevselliğini bozan bir şey. Neye yol açıyor? İşte uyku sorunlarına, yeme problemleri olabiliyor, sosyal ilişkileri bozulabiliyor, çalışma verimliliği azalıyor, performansı azalıyor.
Hı hı.
Farklı tepkilere dönüşebiliyor. Fark etmeden farklı tepkilere dönüşebiliyor ve yas daha da katlanarak ve karmaşık bir biçimde geri geliyor. O yüzden fikir çok erteleme fikri bize faydalı bir şey değil.
Erteleme fikri çok da...
Geldiği gibi, geleni geldiği gibi alıp işlememiz gerek. Burada gerekiyor özellikle söylüyor. Geciktirebileceğimiz bir şey değil çünkü yas.
Hı hı.
Şimdi bu burada dursun, ben devam edeyim, bu kalsın diyebileceğimiz bir şey değil.
Şey de değil, değil mi hocam? Güçlü olmak zorunda da değiliz. Mesela ben çok karşılaştım bununla.
Hayır, hiç öyle bir zorunluluğumuz yok.
Sen güçlü bir kadınsın, halledersin. <laughs> Ya ben kendimi salmak istiyorum.
Evet.
Belki o an yani katıla katıla ağlamak istediğim zaman var.
Hak çünkü. Şimdi aslında biliyor musunuz Eda Hanımcığım, yas tutmak bir hak, insan hakkı.
Hı hı.
Ve dünya yas savunuculuğu diye yas tutmaya dair bir savunuculuğu konuşuyor. Şimdi burada özellikle yapılmaması gereken bir şey. Kimse güçlü olmak zorunda değil. Ayrıca Kayıp insanın gücünü anında alaşağı eden bir şey. Yani biz buna direneceğiz ve güçlü olacağız değil de ne kadar dayanabiliyoruz'a bakıyoruz. Dayanıklılık farklı, güçlü olmak farklı ve dayanıklılık hepimizde aynı değil. İşte o otantiklik orada ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bazıları acıya dayanarak, evet bu da bir işleme biçimi. Acıya dayanarak hayatın içinde olmaya çalışıyorlar. Ama bu ağlamamak anlamına gelmiyor acıya dayanamamak.
Hı hı.
Ya da derbeder olmamak anlamına gelmiyor. Yas çoğu zaman depresyon gibi de görünebilir. Çünkü yas ve depresyon, yani süreç bir depresyonla çok benzerlikler gösteriyor. Uykumuz bozuluyor, yememiz bozuluyor, konuşmamız, oturup kalkmamız, ilişkilerimiz, her şey etkileniyor. Bakışımız değişiyor Eda'cığım.
Değil mi?
Dolayısıyla bu sürecin içinde, dolayısıyla burada güçlü zaten görünmek bir fazladan çaba, büyük bir çaba demek. Buna ihtiyacımız yok. Aksine yas tutmaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Gerçek ihtiyacımızın ne olduğunu kaçırabiliriz. İşte sen güçlü ol, çocukların için güçlü olmalısın mesela.
Hı hı.
Ya da o da senin güçlü olmanı isterdi.
İsterdi.
Bir kere bu büyük bir yalan. Yalan diyorum, özür dileyerek yalan diyorum.
Yalan değil mi?
Çünkü bunun bir önemi yok ki şu anda.
Evet, ben varım artık yani.
Ve yani biz tabii kendimiz olduğumuzu, artık kendimizle kaldığımızı anlamak istemiyoruz. Onu orada fark etmek istemiyoruz. O kendimize itiraf etmek istemediğimiz bir şey. Ama sevdiğimiz insanı kaybettiğimiz ve aslında onsuz kaldığımız gerçekliği var önümüzde. Dolayısıyla bu gücümüzü tüketen bir şey ve güçlü olmak zorunda değiliz. Bir şey kanıtlamak zorunda da değiliz. Sadece yas tutmamız gerekiyor.
İnsanların işte orada bakış açısı az evvel de biraz üstünden geçtik ya. Yas tutan ya da kayıp yaşayan insanın acı çektiğini görmeyi çok seviyorlar. Bu biraz pornografik bir şey bence. Yani mesela bir kaybın var, geliyor seninle sohbet etmek, aslında belki başsağlığı dilemek için. Önce işte senin kaybınla ilgili anıları hatırlatmaya başlıyor. Sonra senin bir ağlatıyor, rahatlıyor ama benim ihtiyacım olan o değil. Yani benim belki de <clears throat> gerçekten kafamı dağıtmaya ihtiyacım var. Belki o gün onu konuşmak istemiyorum ama illa gelip bir görecek onu, öyle rahatlayacak. Dolayısıyla aslında soruyu şuraya bağlamak istiyorum. Bunu da birçok insan merak ediyor. Yas tutan insana nasıl yaklaşmak lazım?
Şimdi yas tutan insanın etrafında <laughs> gelip de başsağlığı dilerken kendi kaybını hemen anlatan, ben onlara yas hırsızlığı diyorum.
Evet ya.
Kendi kaybını anlatan birine ihtiyacı yok etrafında.
Kesinlikle yok.
Ya da onun acısını daha kanırtan, daha da derinleştiren konuşmalar yapan birine de ihtiyacı yok. Ya da işte ona güçlü olmalısın diyen birine ihtiyacı yok. Çünkü bu da bir yas zorbalığı oluyor. Yani acı duyma ve sen güçlü dur.
Hı.
Bu bir zorbalık aslında.
Kesinlikle.
Örtülü bir zorbalık var. Burada tabii şöyle oluyor. Hem kişinin otantikliğine zarar veriyor, hem de bir baskı aynı zamanda, bir de bu bizim içinde olduğumuz toplumda öğrendiğimiz şeyi de yapmadığımız gibi de bir his yaratıyor. Yani O norma da uymuyormuşuz gibi bir his yaratıyor.
Hı hı.
Yani güçlü durmadığımızda, işte ağlamadığımızda.
Hı hı.
Çünkü biz başka tepkiler verebiliriz. Birbirimizden farklı tepkiler verebiliriz. Çok öfkeli olabiliriz. Gülümseyebiliriz. Çok acınaklı görünebiliriz. Güçsüz görünebiliriz. Dolayısıyla burada bir bize vaaz eden bir şeye dönüşüyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bunu da buna dair bizde de bir bilgi var. Bu toplumdayız çünkü. İçinde olduğumuz toplum bunu bize öğretmiş oluyor. Bunun dışına düştüğümüzde de yanlış yapıyor hissine kapılıyoruz. Çok taraflı bir baskıya dönüşüyor. Hem içsel bir baskı ortaya çıkıyor, hem sosyal bir baskı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada yas tutan kişinin etrafında olacaksak eğer bir kere çok sabırlı olacağız. Bir.
Evet.
İkincisi, asla kendi deneyimlerimizle gitmeyeceğiz o insanlara. Ben buradayım, sessizce ben buradayım. İhtiyacın olan şeyleri gerçekleştirebilmen için sana yardım etmek üzere buradayım.
Senin yanındayım.
Ve bunu göstereceğiz de, bu söylemde değil.
Hı hı.
Mesela çocuğunu okula götürmesi gerekiyor ve o gün dışarıya çıkamayacak kadar kötü hissediyor. Onu alıp çocuğunu okula götüreceğiz veya alışverişini yapacağız.
Değil mi? Eylemsel olarak bir yardımının olması lazım.
Evet, göstereceğiz. Sen çıkma bugün, neye ihtiyacın varsa ben getireceğim.
Ben getiririm.
Ben kendi hayatımdan bu konuda çok sevdiğim bir arkadaşım var. Şöyle bir şey yapmıştı bir gün benim için. Onu anlatayım size. Çünkü çok uykusuz kalıyordum ve küçük, onların ihtiyaçlarını da karşılamam gereken iki çocuğum var. Bir gün geldi, dedi ki ben aşağıdayım, kapıdayım. Lütfen iner misin? Ne yapıyorsan yap, bırak dedi. İndi, aldı beni evine götürdü Eda Hanımcığım. Bir odaya götürdü. Dedik şimdi uyuyorsun. Hemen yatıyorsun. Biraz sen uyanınca gör. Ben uyudum orada Eda Hanımcığım.
Ya.
Ve kalktığımda mis gibi bir kek kokusu ve çay yapmıştı.
Ya. Bu kadar ya.
O kadar o hissi hiçbir zaman unutamayacağım.
Nasıl hafifletiyor insanı, değil mi?
Evet. Dolayısıyla budur. Yani bizim de sosyal destekten kastettiğimiz şey bu. Çünkü destek, sosyal destek sistemi diye geçiyor bu.
Hı.
Bunu yapabildiğimiz zaman yas tutan insanlara bunun gibi şeyler, onun değerini size tarif edemem. Hayatım boyunca unutamayacağım ve oradaki o dinlenmiş hissimi, değer verildiğim hissini hiçbir zaman unutamayacağım. Çok kıymetli bu.
Çok kıymetli hocam. Çok değerli bir şey.
Dolayısıyla boş cümleler kurmak, anlamsız baskı yaratabilecek alt metinleri olan cümleler kurmak yerine böyle şeyler yapmak gerek.
Halbuki ne kadar da kolay değil mi aslında?
Çok basit. Sadece anlamak ve ne yapacağımızı iyi niyetle ve göstermelik değil de içtenlikle ne yapacağımızı seçmek gerekiyor.
Samimiyetle göster. Evet, evet.
Çünkü o süreçte insanlar çok yorgun oluyorlar.
Çok.
Kayıp yaşayan insanlar düşünemez.
Düşünemez oluyorlar.
Bir kere muazzam bir beyin sisi oluyor.
Eda'mcığım ve her şey çok bulanıklaşıyor. Zaman, fiziksel mekan algınız değişiyor. Zaman çok geçmiş gibi ama çok kısaymış gibi böyle algılamaya başlıyorsunuz.
Gibi.
Dolayısıyla bu destekler çok önemli, çok değerli destekler.
Hı hı. Ay vallahi çok güzel <laughs> oldu hocam. Bunun için bilmeyenler de en azından bunu öğrenip buna göre davranırlarsa, ne bileyim 3 tane insan bile şuradan bir şey alsa o kadar değerli ki. Çünkü bu bir zincir bence. O öyle davranır, öbürü bunu devam ettirirse insanlar biraz daha hafiflerler gibi geliyor bana.
Tabii tabii. Yani burada tabii doğru bildiğimiz yanlışlar var. Bunların başında taziye evine gidip işte orada ağırlanma şey.
Ya evet ya.
O çok yanlış ve o bir endüstriye dönüşmüş durumda. Bir sektör o.
Evet.
Yani orada bir maliyet dönüyor ve o bir sektör. Bu değil bizim istediğimiz. Ben kendi yaşadığımız kayıpta buna izin vermemiştim Eda'mcığım.
Hı hı.
Çünkü çok büyük bir kalabalık vardı. O kalabalığa ancak bir catering firmasıyla ben bunu yapabilirdim. Bu mümkün değildi. Ha, insanlar desteklemiyorlar mı sizi? Getiriyorlar ama o değil yani o yapılamaz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burada gelenlerin değil de oraya taziyeye gelenlerin ihtiyaçları değil de acıyı yaşayan insanların ihtiyaçlarına odaklanmamız gerek.
Kesinlikle. Benim yaşadığımda çok enteresan bir şey var. Hemen küçücük anlatıp geçeyim. Benim kendi kaybımda işte eve insanlar taziyeye geliyorlar. Çeşitli yiyecekler dağıtılıyor. İşte pidedir, odur budur falan. Ben de mutfakta tamamen zihnimi kaybetmiş bir şekilde iş yapmaya çalışıyorum. Misafirleri götürüyorum. Halbuki benim yani gerçekten kaybı olan. Bana içeriden pardon ayran yok mu ya diye bağırıldığını hatırlıyorum.
Bu çok eleştiriliyor artık.
İnanılmaz bir şey ama ben hani mutlu etmek ve memnun etmek üzerine orada değilim bu arada.
Evet, ağırlamaya dönüşüyor. Bence bunu çok kalın kalın çizelim, altını vurgulayalım. Taziyeye gidilen yerlerde gidenlerin ağırlanması ya da taziye dileklerinde bulunacak insanların ihtiyaçları değil, kayıp yaşayan insanların ihtiyaçlarını düşünerek orada var olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu yükün altına kayıp yaşayanlar girmemeli. Zaten çok ezildikleri bir şey yaşıyorlar. Altında çok ezildikleri bir şey yaşıyorlar.
Birçok kişi artık şey yapmıyor hocam. Bu evde bir yemek çıkartma, gelenleri ağırlama durumu artık yavaş yavaş kaldırılıyordu bir yandan.
Bilmiyorum, olmayan yerde çok. Geleneksel bakışla olmayan yerlerde çok.
Ya evet, birçok yerde devam ediyor ama en azından bir şey kırıldı.
Yani bunun bir kültürel olabilir. Kültürün içinde pek çok unsur var. İşte dinsel, geleneksel, ne derseniz alışkanlıklar olabilir. Ama bu bir ritüel değil yani ve üstelik kayıp yaşayan kişiye yarar sağlayacak bir ritüel değil.
Kesinlikle. Hiçbir faydası yok.
Aksine yoran, üzen, ihtiyaçlarını asla karşılayamayacak bir ritüelden ya da alışkanlıktan, gelenekten söz ediyoruz diyelim. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Ve gidenin ardından ne yapacağına o kaybı yaşayan kişinin karar vermesi. Bir de o çok önemli.
Değil mi?
Buna çok saygı göstermemiz gerekiyor.
Peki hocam, bir başka soru daha size.
İnsanın bir kayıp yaşadıktan sonra yakınlarını, yani hayatta olan yakınlarını kaybedecekmiş kaygısı yaşaması doğal mı?
Çok doğal bir tepki.
Ya
Çünkü o kayıptan sonra bildiğimiz, tanıdığımız dünyaya güvenimiz sarsılıyor. Ve şunu çok üzülerek ve acı içinde öğreniyoruz. Sevdiklerimiz bir anda yok olabiliyorlar, gidebiliyorlar.
gidebilir.
Dolayısıyla bunun tekrarlanabileceğini öğrenmiş oluyoruz. Özellikle de çocuklar anneden ya da babadan birini kaybettiklerinde annelerini de kaybedebilecekleri kaygısını hızlıca yaşamaya başlıyorlar. Hepimiz için geçerli bu. Çünkü bir de bu korku bir başa çıkma şekli de aynı zamanda. Biz kontrol edemediğimiz bir kayıp yaşadık. Geri getiremeyeceğimiz, değiştiremeyeceğimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tekrarlanırsa diye korkuyoruz.
Hı hı.
Başa çıkmaya çalışıyoruz. Bu tekrarlanabilecek tehdit bu. Yaşamımız için bir tehdit. Dolayısıyla korkuyoruz. Kayıp kaygısı yaşıyoruz. Yeniden yaşayacağımıza dair. Çünkü burada ne kadar kırılgan olduğumuzu da görüyoruz.
Hah,
Eyvah tekrar olursa ne yaparım diye düşünmeye başlıyoruz.
onu soracaktım. Yani bu öğrenilebilen bir şey. Mesela bir kaybımız oldu ama işte Allah korusun sonra yeniden başka bir kayıp yaşadık. Ha ben bir öncekinde böyle yapmıştım.
Hı hı.
Bunu süreci biliyorum. Bundan sonra da böyle devam etmem gerekiyor diye bir öğrenilmişlik hali oluyor mu?
Olmuyor. Olmuyor. Hayır.
Olmuyor değil mi?
Şunu deneyimlemiş oluyoruz ama. Çok büyük acı duyduğumuzu deneyimlemiş oluyoruz ve kayıp anında yine aynı acıyı deneyimliyoruz.
Aynı şeyler baştan.
Nasıl karşıladığımız yine kişiden kişiye değişiyor. Neyi öğreniyoruz? Çok acı duyabileceğimizi öğreniyoruz ama her kayıp bir diğerinden farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla yine acı içinde kalıyoruz. Dedim ya başta, bir kere kaybetmiyoruz hayatta Eda Hanımcığım. Birkaç kez arka arkaya kayıp yaşayabileceğimiz bir şey. Yas, tekrar tekrar içine girebileceğimiz bir süreç.
Doğru. Hocam bir de ayrılık da çok, yani normal fiziksel olarak iki insan hayattalar ve isteyerek, iradeli ya da iradesiz bir şekilde ayrılmışlar birbirlerinden. Bazılarına bu ayrılık da sanki kayıp gibi bir his yaratıyormuş.
Tabii. Tabii.
Eşdeğer bir şey mi bu insanın zihninde?
Eşdeğer yas sürecine yol açıyor.
Gerçekten. O da mı yastır?
Evet, çünkü şöyle bir şey var. Aynı şekilde bağlarımızı kaybediyoruz. Birlikte geçirdiğimiz zamanı kaybediyoruz. Ortak geçmişimiz bir anda kesiliyor. Gelecek planlarımızı kaybediyoruz. O kişiyle ilgili gelecek hayallerimiz var. Yatırımlarımız diyebiliriz. Hani tırnak içinde yatırım diyorum. Bir hayat yatırımımız var ve o bağlar kopuyor ve kayıp yaşıyoruz. Kayıp yani. Kayıpla karşılaşıyoruz. Çünkü ben mesela burada çok bunun gerçekten böyle olduğunu söyleyebilirim. Yakın zamanda genç bir kadınla sohbet ediyoruz. Bir şeyden dolayı bir araya geldik. Bana dedi ki çok ayrılmak istiyorum sevgilimden ama ayrıldığımda duyacağım acıyı yaşamak istemiyorum dedi. Bunu dedi hissettirmeyecek bir şey yok mu alabileceğim dedi. Bu çok acı verici bir şey ve yas, adı yas yani.
Çok. Yas değil mi?
Çünkü demin söyledim ya, tam olarak geçmişimizi, o kişiyle ilgili kurduğumuz hayallerimizi, geleceğimizi, o kişiyle geçmişimizi, geleceğimizi ve bağlarımızı kaybediyoruz. Kayıp yani.
Kayıp, o da kayıp.
Evet.
Doğru, çok zor.
Dolayısıyla yas yaşıyoruz.
Yas böyle bizim hemen karşılaştığımız ve alışabildiğimiz bir süreç değil benim bildiğim. Yasın bir aşaması da var galiba. O süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi bu aşamalar bir model ve çok artık tartışmalı bir model. Evet, modelin içinde geçen her şeyi yaşıyoruz. Kim ortaya attı artık çok biliniyor ama bence konuşalım. Elisabeth Kübler-Ross, İsviçreli bir psikiyatr, onkoloji hastalarıyla çalışıyor. Terminal dönemdeki hastaları gözlemleriyle oluşturduğu bir aşamalardan bahsediyor. İşte şok, inanamama hali, öfke, depresyon ve pazarlık, sonra da kabul aşamasından, 5 aşamadan bahsediyor. Öğrencisi var David Kessler. Onunla birlikte çalışıyorlar ve son yıllarda Kessler buna bir aşama daha ekliyor. Anlam, anlamı bulma. Kabul ve anlam. Şimdi bu biraz eleştiriyle bakılıyor artık. Çok kolay benimsenen, bir neler yas sürecinde neler olabildiğine dair bir çerçeve de sunan bir model. Fakat yanılsamalara yol açıyor. Mesela bu aşamaları geçeceğim. Düz bir çizgiymiş gibi. Bu aşamaları sırasıyla, evet, bu aşamaları sırasıyla geçeceğim.
Sanki bir sınavmış gibi.
Geçemezsem yas sürecimde yol alamayacağım gibi bir his yaratabilir. Bu aşamalar zaten Kübler-Ross, ben herkes bunu kullansın diye bu modeli ortaya atmadım diyor. Ben kendi yaptığım çalışmanın sonuçlarını paylaştım diyor ama çok benimsendi. Çeşitli nedenleri var. Sezgisel, çok kolay adapte edilebiliyor pek çok yerde. Fakat böyle işlemiyor. Döngüsel bir şey. Bazen kabul ettiğimizi düşünürken, tırnak içinde kabul, ben ona uzlaşma diyorum. Bir anda tekrar inanamama halinize dönüyorsunuz.
Onu soracaktım. Yani bir önceki safhaya geçmekte söz konusu olabiliyor değil mi hocam?
Döngüsel oluyor yani. Geri dönüyorsunuz. Bazen o hiç öfkeli olmuyorsunuz.
Aha.
Pazarlık etmiyorsunuz ki pazarlık zaten yaşayan ve terminal dönemdeki hastalar için aslında belirlenmiş bir aşama nedir? İşte Allah'ım bir iyileşeyim, gidip şu insanlara şunu yapacağım ya da şunu dağıtacağım gibi, bu pazarlık deniyor.
Hı hı.
Şimdi kayıp yaşadığınızda pazarlık çok da karşılık bulmuyor.
Tabii.
Orada şöyle işliyor. Bir geri gelse bak neler yapacağım gibi pazarlık bu kayıptan sonra.
Hı hı.
Ama bu gerçekçi bir pazarlık değil. Diğerinde öyle değil.
Evet.
Hastaysanız ve ölüme yakın hissediyorsanız oradaki pazarlık farklılaşıyor. Kabul de öyle. Şimdi kabul şöyle bir şey. Kübler-Ross'un ortaya attığı modeldeki kabul hastalığı kabullenmek. Fakat biz kayıptan sonra kaybı kabullenmeye uyarlıyoruz bunu. Ama biz kaybı kabullenemiyoruz Eda Hanımcığım.
Evet.
Kayıp kabullenebileceğimiz bir şey değil. Ben de diyorum ki kayıp var.
Hı hı.
Biz kabul etmiyoruz bu kaybı. Birinin ölümünü kabul edemiyoruz Eda Hanımcığım. Aha, evet tamam kaybettim.
Bunu söylememiz mümkün olmuyor. Ama buradaki acıyı ve çaresizliği kabul ettiğimizde, yani teslim olduğumuzda bir galiba dinginliğe ulaşıyoruz.
Biraz daha kolay işliyor, dinginleşiyoruz.
Dinginleşiyoruz. Çünkü orada yel değirmenine karşı savaşmıyorsunuz.
Hı hı.
Çaresizliğe karşı savaş vermiyorsunuz. Teslimiyet geliyor. Zaten ondan sonra o anlama doğru gidebiliyorsunuz. Her kaybın bir anlamı var hayatımızda. Onu biz üretmeye, biz onu inşa etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ha şundan öldü, çok anlam, o değil. O kayıpla yaşamı değerini keşfetmeye çalışıyoruz. Anlamı bulmak öyle bir şey. Yoksa öyle büyük büyük laflar, çünkü yaşamın anlamını bulmak, kaybın anlamını bulmak, bunlar çok büyük laflar.
Tabii, o zaman hepimiz bilge olabilirdik zaten.
Ve yani evet, başka bir hedefe işaret ediyor.
<laughs>
O değil. O kayıpla yaşamanın değerli bir şey olduğunu fark edebilmek, anlamı bulmak böyle bir şey. Çaresizliği kabul etmek, acıyı kabul etmek, acıyla bütünleşmek.
Hı hı.
Ancak ondan sonra huzur buluyoruz. Acıyla bütünleşmek, bütünleşik üzüntüye geçmek diyorum ben ona. Dolayısıyla çok aşamalardan söz edemiyoruz. Döngüsel, birbirini tekrarlayan, birbiri yerine geçen, aslında çok Arap saçı gibi bir şey yaşıyoruz, iç içe geçmiş.
İç içe geçmiş.
Ta ki oraya teslim olduğumuzda bir huzura ulaşıyoruz.
O zaman şeydi, şu da doğal değil mi hocam?
Dinginliğe geliyoruz.
Yani ben kabul etmiştim durumu, artık o safhaya geçtim. Çok da iyi gidiyordum, stabil bir haldeydim. Bir şey oldu, durup dururken patladım ve ağlamaya başladım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne oldu anlamadım.
Evet.
Bu da o zaman o döngünün içerisinde bir durum.
Şöyle, ben mesela şöyle bir şey geldi geçen akşam başıma. Tekrarlayabileceğini söylemeye çalışıyorum. Yeni yıl şeylerini çıkarıyordum, işte o süslerim var, çok seviyorum o ruhu. Bir anda böyle kutuda bir fotoğraf geçti elime.
Hmm.
Çocuklarımın babalarıyla ve o ufak halleriyle. Bir anda ağladım. Gözümden inen yaşlar. İstemsiz ve durduramıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bu yas mıdır? Evet, yastır.
Yaz.
Dönersiniz ve o anları hatırlarsınız ve yasınız tekrar harekete geçer, canlanır.
Hı hı.
Ama bu sizin işlevselliğinizi durdurmaz. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Bu bütünleşik üzüntüdür. Sizin bir parçanızdır. Ben bunu böyle anlattığım zaman bazen benim kızlarım çok gırgırlar. Anne başladın yine bunu böyle söylemeye. Ama şöyle oluyor. Yasınız sizinle yaşayan bir yeni bir organınıza dönüşüyor.
Yeni bir organ.
Yeni bir organınız oluyor. Onu da benimseyip devam ediyorsunuz hayatınıza.
Devam ediyorsunuz. Alışmak doğru bir kelime mi?
Alışmak kulağa böyle şey gelmiyor. Kulağa değil mi? Nasıl geliyor alışmak bir şeye?
Kötücül bir taraftan, yani negatif bir
Kulağa böyle tam negatif de değildi ama çok oturmuyor gibi alışmak, ama aslında alışıyorsunuz.
oturmuyor. Değil mi?
Acı alışılabilir bir şey. Taşıyabiliyorsunuz alıştıktan sonra.
taşıyorsunuz ve alıştığınızda hayret ediyorsunuz siz de.
Nasıl oldu bu süreç?
Ama bu üzülmediğiniz, gidenleri unuttuğunuz ya da gidenleri artık sevmediğiniz anlamına gelmiyor. Her an aslında onlar burada duruyorlar. Sizinleler. Siz onları sevmeye, hatırlamaya devam ediyorsunuz.
Tabii.
Bu gerçek bir yere gitmiyor ki Eda Hanım aklınızda.
Yok, gitmiyor.
Hiçbir yere kaybolmuyor. Bir yerde okumuştum. Bence bu bütün konuştuklarımıza tek bir cümleyle anlatabilir diye düşünüyorum. Ben çok seviyorum bunu. Kaybettiğimiz kişilerin hayatımızdaki varlığını yeniden yorumladığımız bir süreç, yas süreci.
Çok doğru bir cümleymiş hocam bu.
Evet. Yokluklarında onların yeni varlıkları yoklukları oluyor bu durumda. Ve o yokluğun içinde hayatımızdaki varlıklarını yeniden yorumluyoruz. Bir yorumlama süreci aslında.
Doğru. Şengül Hocam valla o kadar güzel şeyler, güzel de değil aslında da kafamızı rahatlatan ve merak ettiğimiz. Çünkü yas zaten kendi başına çok da sevimli bir olgu değil aslında ama bir gerçek olarak da önümüzde, hayatımızda. Benim için çok kıymetli bilgilerdi ve biliyorum ki biz teşekkür ederiz.
Ama çok teşekkür ederim.
Merak eden bir sürü de insan vardı bu konuları.
Umuyorum yararlı olmuştur konuştuklarımız.
Kesinlikle.
Güzel değil diyoruz konuştuklarımızı ama ben onu şöyle söyleyelim mi? Yası anlamak ve anlamlandırmak adına anlatmamız gereken şeyler.
Değil mi?
Evet, anlamamız gerekiyor yası çünkü. Anlamadığımız bir şeyle devam edemeyiz hayat. Anlayıp, içselleştirip kaybettiklerimizle içsel bir bağ kuruyoruz. Dedik ya demin, onların yaşamımızdaki varlıklarını yeniden yorumladığımız bir süreç.
Hı hı.
O süreçte onlarla içsel bir bağ kurarak, yeni bir bağ kurarak devam etmemizi sağlıyor yas. Bunu anlayabilmek çok kıymetli bence.
Çok, çok önemli hocam. Çok sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
İyi ki geldiniz. Çok da mutlu oldum.
Sağ olun.
Ne güzel anlattım. Daha da anlatabilirdim Eda Hanımcığım.
<laughs> Vallahi ben doyamam.
Sanki bitmiyormuş gibi geliyor. Çok anlattım galiba.
Bitmiyor. Çok güzel anlattınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok harika bir sohbet oldu benim için.
Sağ ol. Sağ ol.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.